Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz gibi son kere oyun oynayacağız. Kaleyi koyacağız böyle.
Bence bu taş kırmızı olmasaydı.
Taş kırmacı olmaz. Evet, şimdi ben bunu oyunları kurup geleyim. Evet, şimdi en son şunları takacağız. Koy.
<laughs>
Birazcık hafif koy ya.
O yani.
Koy. Hafifçe bastır arada.
O yani.
Tamamdır. Koy.
Doğru.
Tamam koy.
Takılmıyorsa böyle yapın.
Allah.
Ne oldu?
Neyse. Görmemezlikten geliyor. Şura hafif şey kırıldı. Neyse bir şey olmaz.
Kalemiz böyle.
Kalemiz durun bakalım.
Eli bekle, bastırmayı unuttun sen.
Bastırdık kızım. Bastırdım bastırdım.
Düzün bastırmamışsın.
Bastırdım böyle. Kale var.
Petek gibi olmamış mı arkadaşlar?
Evet, petek gibi oldu. Ama yamuk yumuk.
<laughs> Hadi.
Kim başlıyor?
Ben başlayayım.
Tamam.
En yakın yerden vuracağım.
Oy.
Ya zor yerlerden vuracağım bana.
Tamamdır lan.
Buraya vurdum. Hop. Hop. Aa, bir sıra. Yo, bunu da vuracaksın.
Hayır hayır.
Hayır
arkadaşlar olmadı. Yamuk yumuk bir şey oldu. Bir daha dizip geliyoruz. Evet. Ne yapıyorum ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar, deminki bir nedense olmadı.
Bekle,
Kale bir vuruşta neredeyse yıkıldı. Neyse vur.
Ben şuradan vuracağım. Hem de buradan böyleydi. Buradan vurayım ben. Burası iyi gibi görünüyor.
Oy, zorlu yerden vuruyoruz. Deminki aldırış et.
Hayır sayılmaz.
Tamam şey kırılmadı. Şey kale alttaki şey yıkılıp düşerse sayılıyor arkadaşlar. Böyle vururken diğer kale düşerse ama oradaki yerler düşmezse olmuyor.
Hayır sayılmaz.
Na, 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 na.
Hayır sayılmaz.
Düştü zaten. Ben kazandım.
Bak şimdi ne yapıyorum. Ver sakızını. Aa, kazandım.
Evet, bir maç daha oynayacağız. Ayarlayıp geliyoruz. <laughs> Evet.
Bu sefer bu sakız çok güçlü olduğuna göre ben bunu alayım. <laughs>
Hadi bakalım başla. Yenildin çünkü.
Evet, dur.
Doğru yerlerden vurmaya şey yap. Öbürsünü
Ha bunu ay.
Tamamdır.
Lan taş koymazsın.
Nasıl, ters mi? Neyse. Dur, kale dönüyor kızım, bir sus. Hadi vur vur vur.
Şöyle döndüm.
Kız zor yerlerden vuruyor lan. Ay.
Hayır. Ya! Bekle, bir şey yapacağım.
Hayır anne, bitti, yenildin yenildin. Ben kazandım. Anne vurma, sonra zorlaşıyor. Neyse, evet arkadaşlar. Üçüncü. Bakalım yine ben kazanırsam final bitiyor. Final oyunu. Tamam mı, devam mı? Evet arkadaşlar, başladık.
Arkadaşlar Beğeni vermeyenleri vururum böyle tak tak tak.
Beğeni like o kızım, beğeni beyin anladım ben ama ya. Ay.
Like atanları vurmam ama. Ama
Like atanları şak şak. Evet. Hadi bakalım başla. Yenildin yine. Oha bile vurma artık. Hadi.
Nereden vursam? Burası çok iyi gibi görünür. İyi gibi görünür de hemen de yıkılır ya.
He. Ay bir yere. Na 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 na. Zorlaştırayım mı?
Hayır.
Düşürün. Ay.
Düşün.
Hadi bakalım hadi. Oy. Tamam, zort. Son bir kale kaldı. Tamam, finalde. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa hiçbirini yapmayanları şak şak döveriz. Şak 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 döveriz. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir dahaki oyunumuz için Süper Doktor oynayacağız. 11 like gelirse, 11. Bu bile çok şu anlık da. 11 like gelirse Süper Doktor oynayacağız. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bye.